Dünyanın ikinci büyük ekonomisine sahip Çin'in yönetim kademesindeki her türlü değişim tüm dünyada yakından takip ediliyor. Son olarak mart ayında Cumhurbaşkanı Hu Jintao'nun yerine geçmesine kesin gözüyle bakılan Xi Jinping'in bir haftadan uzun bir süredir hiçbir resmi toplantıya katılmaması liderlik yapısıyla ilgili soru işaretlerini yükseltti. Fakat Reuters 3 farklı isimsiz kaynağa dayandırdığı haberinde Jinping'in sırt kaslarında çekme olduğu için istirahat ettiğini bildirdi. Pekin yönetiminin alışıldığı üzere üst düzey yöneticilerin sağlık durumlarıyla ilgili mutlak sessizliği bu konuda da devam etti. Bu belirsizlik kulislerde farklı ihtimallerin konuşulmasına yol açtı. Zira partinin önemli figürlerinden Bo Xilai karısının cinayetten suçlu bulunmasıyla yarış dışında kalmıştı. Yine kısa bir süre önce Hu Jintao'ya yakın bir isim oğlunun karıştığı bir trafik kazası nedeniyle azledilmişti. Ekim ayında yapılacak ve Çin'in gelecekteki liderlik yapısını belirleyecek Komünist Parti kurultayından önce Jinping'in görülmemesi onun da mı gözden düştüğü sorularını arttırdı.